Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz?
Kebap buyurun.
Kızkalesi'ndeyiz. Sezon artık açıldı. Ramazanlık bitti. Şimdi geldik deniz sezonuna.
Aynen öyle.
Gökhan Bey.
Evet, merhabalar.
Evet.
Evet, şimdi gidelim.
Sezon açmaya gidiyoruz. Ama ben girmeyeceğim.
Aynen, şimdi bir ufak bir alışveriş yapalım, su alalım. Ondan sonra buradan devam edelim.
Hadi bakalım. Alışverişimizi yaptık. Suyumuzu aldık. Gökhan Bey.
Anne, Eymen geldi. Anne.
Şortlarımız falan çıkmış böyle. Kıyafetlerimiz. Gökhan, girebilecek misin? Çok soğuk.
Duruma göre bakacağım. Yine geçen sene böyle ilk sezon açılışı yapmıştık. Yani görmüştük, kalabalıktı. Ama bu sezon daha kalabalık olacak diye düşünüyorum. Zaten şu köşe başında uzağı göstermiyor herhalde. Oradan bakacağım.
Yani bakayım. Yani. Ay. <laughs>
Çıkaracağım.
Bulem kafa attın bana.
Çıkaracağım.
Arkadaşlar çiçeklerin güzelliği. Ama hazır olun, hazır olun, hazır olun. Neyi göstereceğim size? Yeni dünya.
Yine dünya.
Malta eriği de deniliyor. Hani biz Adana içerisinde yeni dünya diyoruz ama dışarılar Malta eriği de diyorlar buna.
Ben önceden bunu ne diyordum biliyor musun? Muşmula.
Muş ha. Ay.
Ya.
<laughs> Hakikaten.
Önceden bana derlerdi ki bu muşmula derlerdi. Muşmula daha farklı bir şeymiş. Yeni dünya. Yeni dünyaymış.
Normalde adı Yeni Dünya ama dışarılar Malta eriği diyorlar.
Farklı farklı. Şeyde Antalya'da muşmula derler.
Muşmula ilk defa duydum. Senden duydum. <laughs> Değişik bir isim.
Aynen.
Eymen bu da
Bir merhaba yap bakalım arkadaşlar. Bir merhaba yap bakalım. Sen nereye gireceksin burada?
<laughs>
Oraya bakarak konuş.
Bana bak.
Anne.
Allah'ım.
Anne.
Sen çok mu tatlısın? Ne var?
Anne.
Ne?
Eymen bu da mı?
Eymengil yok. Aklımız, fikrimiz Eymen'de. Evet. Arkadaşlar şu an çok titriyor olabilir. Kusuruma bakmayın. Biraz elim titriyor. Evet, şöyle ağaçları göstereyim. En beğendiğimiz, en sevdiğimiz yer. Bakar mısınız? Gökyüzü, ağaçların ve güzelliği. Evet. Birçok kişi tabii ki de açmış. Denizler görmedik. Ayaş tarafı felaket derecede dolu.
Daha Kız Kalesi'ni görmedik. Ayaş tarafı ama gerçekten çok full doluydu diyebilirim.
Arkadaşlar bakın şimdi ben bunu dönecek. Arkadaşlar bakın güzel arkadaşlar.
Benim de. Ama gel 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 şimdi gel gel. Ağaçlara bakın ya.
Anne düştüm.
Düştün mü? Bir şey oldu mu? <gasps> Ah, öp, gel öp. Saçlarını yerim ben seni. Ağacımız yavaş yavaş yeşermeye başlamış. Geçen gün geldiğimizde zaten oteller ve birçok pansiyonlar artık hazırlığını yapmışlardı. Zaten kalanlar da çok oluyordu. Ama artık tamamen Ramazan'ın bitmesiyle sezon açıldı.
Bakalım göreceğiz şimdi.
Açıldı.
Biz de sizle beraber şimdi bu açılış yapacağız.
Geçen geldiğimizde Ruslar daha çok vardı. Biz bile şok olmuştuk aslında Rusların çok olmasından dolayı.
Evet canım. Evet canım.
<clears throat>
Rus çok vardı canım. Ben burayı çok seviyorum.
Şimdi bakacağız.
Burayı çok seviyorum.
Yerli mi yabancı mı turistler var. Mersin o kadar çok yabancı bir turist göremezsiniz arkadaşlar. Açıkçası en çok yerlidir. Hadi anneciğim. Ama şimdi merak ediyorum en çok hangisi var? Hala düzenlemeler yapılıyor Büyükşehir Belediyesi'nin. Tabii ki de araçları hala burada. Çünkü aslında tam sezon açıldı desek de sezon tam olarak açılmadı.
Açıldı bu saatten sonra artık açılmış.
Yani yavaş yavaş daha düzenlemeler devam ediyor.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Tam açılmış. Abi kalabalığa bak.
Oo! Hakikaten ben şok şu an. <gasps> Oh! Yok artık. İnanmıyorum, bu ne? Arkadaşlar. Ben şok oldum şu an. Tam açılmış arkadaşlar. Şu an inanamıyorum. Wow. Şuralara bakın.
Evet.
İnanmıyorum. Gökhan Bey.
İşte gördüğünüz gibi bak. Yani gördünüz.
Ay düşüyordum.
Sezon şu an full time. Bayağı kalabalık ya. Şu an iyi.
Ay su da çok güzel durmuyor mu?
Ben gireceğim vallahi. Sen kendi derdine yan.
Hii.
Yansın mı?
Ay çok güzel duruyor su.
Yalnız tezgahlar açmaya başlamış insanlar. Dondurmacılar açılmış.
Ha bizim dövmeci ustamız Ahmet Usta.
Dondurmamız. Evet. Çok güzel olmuş.
Açılmış artık.
Şimdi denize gireyim mi diye. Şu atlayayım mı atlamayayım mı? Konuşamadım.
İnşallah atladığında üşürsün. O zaman görürsün. Kendin derdine yan demeyi.
Yani yıllarca uğraştık. İki tane kamp sandalyesi aldık. Onu da getirmeyi unuttuk.
Bak işte.
Gel Miraç, Bülent. Miraç.
Yok artık. Çok sallanıyordur eminim. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Benimkiler nerede?
Miraç. Koş atla bakalım denize. Ay çok güzel duruyor.
Biraz daha şöyle mi gidelim diğer tarafa doğru?
Gel anneciğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Olmadı. Ay. Hiç gireceğim yoktu arkadaşlar. Çok kalabalık. İnanmıyorum ya. Gerçekten şok oldum.
Evet arkadaşlar, yerimizi bulduk. Gel Miraç.
Burası mı?
Evet, Miraç'ı çıkartıyoruz. 1, 2.
Koş. Ya şort bile getirmedim ya.
Ben sana söylüyorum.
İstemiyorum ben.
Neden?
Çok soğuk.
Emin misin?
Ciddi misin? Ciddi.
Alışırsınız ya, girin. Korkmayın. Bulem ne yapıyorsun?
Böyle bırak.
He.
Bulem'i kendi haline bırakın. İşte arkadaşlar biz Mayıs'tayız değil mi?
Evet.
1 Mayıs mı bugün? 2 Mayıs.
3. 3.
3 Mayıs mı? Artık zamanı bile karıştırıyoruz.
Oyuncak içinden muz çıktı.
Abi ne çıkmıyor ki bunların oyuncağın içinden muz çıkıyor. Para çıkıyor.
Anne.
He.
Şey koydu.
Neye koy?
Tamer amcanın annesi koydu.
Tamer amcanın annesi mi?
Gel.
Karısı da bari Buylem. Zeliha teyzen mi koydu? Zeliha teyzesi koymuş.
Zello teyzesi koymuş.
Evet.
Düşünceli teyzemiz. Mayıs ayında biz geçen sene hangi aydaydı? Ya Mayıs mı diyorduk?
Nisan Mayıs gibi herhalde ya.
Nisan Mayıs gibi şey yapmıştık. Çekim yapmıştık. Şimdi görüyorsunuz işte yani bayramdan dolayı şey çok, talep çok. Ama bayağı da kalabalık. Hiç bu kadar beklemiyorduk. Şurada bir hafta önce hiç kimse yok. İnsanlar artık bunaldı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Şöyle bir göstereyim.
Şimdi ben de bir girmek istiyorum. Ama üşür müyüm diye korkuyorum.
Çok çok donacaksın, titreyeceksin ya.
Çok üşürsem
Hadi hadi çok konuşuyorsun ya anca.
hayır, ben şu an girmek istemiyorum.
Evet gireceksin. Bana hani böyle laf söylediğin, hava attın ya.
Hayır,
Niye?
şu an giremem.
Hayır kabul etmiyorum. Gireceksin.
Niye giremem?
Bana ne, beni ilgilendirmiyor.
Miraç hadi gir hadi.
O denize girilecek canım.
Miraç. Miraç. Hadi gir babacığım. Ya yine ayaktayız, yine ayaktayız ya.
Senin yüzünden. Kaç defa dedim ben sana.
Şimdi sandalye aldık ama 4 tane sandalye aldık. 2 tane çocuk sandalyesi, 2 tane büyük kamp sandalyesi aldık.
Yani çocuklarınkini bile getirmiyoruz şu an. Ne güzel değil mi arkadaşlar?
Ya ama nasıl ya? Nasıl aldık? Hiçbir nasip olmadı 3-4 senedir. Tamam gidelim alalım diyoruz. Neyse boş ver şunu bırakalım. Gelip alırız diyoruz. Öyle öyle erteleye erteleye 3 sene 4 sene geçti. En sonunda aldık. Onu da getirmeyi unuttuk.
Yapacak bir şey yok artık. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar sizlere.
Şimdi şey de diyelim. Gelmek isteyenler evet gelebilir. Hava güzel. Hava güzel olduğu sürece devamlı denize girilir. Yakıcı bir güneş var. Yani normal şey değil. Deniz şu an ılık ama girdiğiniz zaman alışırsınız. Yakıcı bir güneş var. Ama şey çok güzel. Ortam çok güzel. İstediğiniz zaman çıkıp Mersin Kız Kalesi'ne gelebilirsiniz arkadaşlar. Bizden bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Fatoş'umuz geldi.
Geri geldim arkadaşlar.
Şimdi şakacı dondurmacımız açılmış. Sezonu açtık artık. Bakalım şakalanacaklar mı?
Ay üşüyorum arkadaşlar şu an. Yeni çıktık.
Cadılara dönmüşsün Fatma.
Evet, çünkü makyaj yaptım arkadaşlar. Denize girince dolayınca böyle olmuş.
Tamam.
Utanmıyorsun değil mi?
Tamam.
Çek var, çek.
Tamam. Bizi kandırır mısın bu arada diyor. Titriyorsun Fatma, farkında mısın?
Titriyorum evet.
Gel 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 Miraç, böyle gel. Miraç çok yaklaşma aşkım.
Şu an arkadaşlar Kız Kalesi'ndeyiz. Kız Kalesi'ndeyiz.
Kız Kalesi'nde mi yüzdün?
Evet.
Güzel miydi su?
Evet.
Ya.
Arkadaşlar şimdi şeye gideceğiz, eve gideceğiz.
Evet, <laughs> eve gideceğiz, duş alacağız diyor.
Annem kışa gitti.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bizi kandıracaklar. Abi bizi kandırır.
<laughs> Abisi kandır bunları ya.
Evet, şimdi sıradan alalım.
Mavi ve limon diyor. Hadi bakalım. Bir dakika dur.
Ayağım titriyor arkadaşlar.
Miraç kandırılıyorsun şu an, farkında mısın?
Luna Park var. Luna Park'ın sahibi var. O da 6.000 lira istedi.
Kandıracak.
Orada dondurmacılar
Bunlar ne var?
Bunlar da mı istiyorsun? Senin emrin olur.
<laughs>
Videolarını
Yok sevmez Miraç. Hop. <laughs> Ne oldu Miraç? Tek mavi. Hop. Aa. <laughs> Ay böyle.
Tek mavi mi istiyorsun sen? Al canım benim. Konuşmuyor musun? Gelmedi mi? Al canım. Ama.
Oy. <laughs>
Ahmet abi sen de şakacı dondurmacı yetmi yapacak mısın?
Sen canım.
Mavi.
Babana ver, temizlesin orayı.
Mavi çilekli.
Cevizli istemiyormuş babası, orayı sen alır mısın?
Kahverengi.
Tamam. Oraları al babası.
Oluyor.
<laughs> Hop. <laughs> Ne oldu?
Aldım.
Aldın mı? Eymen'e de alalım. Eymen mavi mi yer babası?
Ona kahverengi kat abi kakao. Evet. Sütlü. Her bir de mavi kat ya. Dediğin gibi mavi.
Aynen. Şimdi ister. Aynen. Hı.
Şimdi gidiyoruz.
Hadi bay bay.
Bay bay.